Arkadaşlar merhaba. üç dört video önce bu Borsa İstanbul'un analizini yapmıştık. Şimdi bunda neyimiz vardı? Şurada düşük bir tepe bölgemiz vardı. Bu bölgeye fiyat çıkıyordu. Bakın, şuralarda filandı. Dedik ki buranın, e, buralardan bir yerden çekilme yapabilir. Derin bir geri düzeltme yapabilir dedik. Çünkü e, burada stopları alınacak satıcılar var arkadaşlar. Fiyat çıkarken de satış yapan insanların stop atacağı muhtemel bölge burası. E, dolayısıyla bizim de artık şöyle bir fiyatın range'inin aralığının olduğunu düşünecek olursak, e, bu malın düşebileceği bölge ya burası, buradan inanın ki ya buradan düşecekti ya da bu bölgeden yeterli satıcı demek ki bulmuş, buradan düştü. Ondan sonra ya, buradan nasıl short atabilirmişiz arkadaşlar? Şimdi onay satış nereden gelirse biz oradan satacağız tabii ki. Buradan da gelebilirdi. Fiyat oraya da çıkabilirdi. Hatta burayı e, manipüle edip şuralardan falan düşmek isteyebilirdi. Peki şimdi orada şuna bakıyoruz. Bakın fiyat geliyor arkadaşlar. Burada çıkışı zaten yavaşlamış. Yani şuradaki gibi bir çıkış yok, gördünüz mü? Çok uzun süreler boyunca e, fiyat kompres bir yapı. Yani arz, talep bölgelerini kullana kullana çıkıyor. Daha düşük zaman dilimlerinde yine daha açıklayıcı olacaktır. Bir girip bakın. Ondan sonra bakın market nerede kırılıyor. Burada bir karakter değişimi nerede geliyor? Şu büyük satış mumunu gördünüz mü? Bu satış mumu arkadaşlar nedir? Buradaki alıcıları yenen, artık satıcıların hakimiyetinin öne geçtiğini bize anlatan mum. Şuradaki engulflar, bakın bu engulf kümesi, hani burasını bir bobin olarak düşünün. BIST'çiler için price action e, bu şekilde anlatıyorum. Burası bir bobinde aşağıya kırıldı. Bu bobinin testinde e, buradan artık shortlayabilirdik arkadaşlar. Bu şekilde bir fırsat vermiş. Peki e, T P bölgesi neresi olacaktı? T P bölgesi arkadaşlar muhtemelen, yani burada ben muhtemelen şu mumun sonrasında çıkardım. Yani yalan yok. Bu mumdan sonra çıkardım arkadaşlar. E, bu mumun aşağıya kırılınca belki şurada tekrar açardık ama e, bu hani bir geri dönüş, bu tam bir engulf at, attırmışlar. Ama fiyatın artık range'i nedir? Bu aralık olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın burada da fiyat boşlukları olduğu için e, fiyat oradan zıplıyor. Fiyat boşluğunun ne olduğunu bilmeniz önemli arkadaşlar. Bakın fiyat buraya kadar düşmüş düşmüş düşmüş. Nereden zıplıyor? Fiyat boşluğundan zıplıyor yukarı, gördünüz mü? Ondan sonra daha da düşüyor. E buralar çünkü arkadaş bakın bu fiyat boşluğu şurada kullanıldı. Kullanılmamış fiyat boşluğu nerede? Burada. Burada likidite de var. Fiyat oradan zıplamayı tercih ediyor. E şimdi burada neyimiz var? Bakın burada fiyat düştü arkadaşlar. Hem likiditemiz var hem de fiyatın boşlukları var. Yani günlük zaman diliminde vesaire orası boşluktur. Bakın fiyat boşluğu. Şurası da öyleymiş. E buradan düşmeyi tercih ediyor. Yani bu fiyat boşluklarını biliyor olmak gerekiyor.
Şimdi Borsa İstanbul'da destek bölgelerindeyiz arkadaşlar. Bunlar ne yapabilir? Hani e, çok likidite ihtiyaç duyuyorsa şuranın likiditesini alabilir. Bir deviyasyon, bir manipüle hareket gelebilir. Ondan sonra buradan e, yukarı doğru artık hareket etmesini bekleriz. Yani ne yapalım ki? Şu aralıkta yine fiyatın destek direnç dönüşümü olarak düşünebilirsiniz burada. E buraya kadar en kötü zıplar yani. Ne yapacak başka? Peki biz Bitcoin'e bakalım artık. Bitcoin. Çizimleri bir örtelim. Burada neyimiz var? Arkadaşlar burada aslında tehlikeli, tehlikeli bir yapı var. Neden tehlikeli? Çünkü yukarı doğru genişleyen bir megafon yapısı. Fiyat çıktıkça satışıyor, çıktıkça satışıyor. Bakın gördünüz mü? Yine buradan satış yeme ihtimali var. Onun haricinde zaten pahalılık bölgelerinde e, güzel likidite toplamış olabilir. Bakın satış gelmiş zaten. Bu satıcılı mum şu engulf kırılırsa, yukarı üzerinde kapanış gelirse muhtemelen şuraya kadar filan yürür. Tamam mı? Buranın likiditesine muhtemelen yürür. Ee, ama ne yapar? Hani belki megafonu biraz genişletir. İşte bir şeyler yapar. Ama bu yapı kompres bir yapı. Hani şuradaki gibi ya da şuralardaki gibi çıkamıyor mal artık arkadaşlar. Hani bunu e, görmek lazım yani. Bu artık görebiliyorsunuz değil mi? Fiyatın şuradaki hareketi buradaki momentumuna sahip değil. Dolayısıyla fiyatın talebinin çok olduğu seviyelerden geri dönüp destek alıcı bulmak isteyebilir. Onun haricinde yine şurada farklı bizim talep bölgelerimiz oluştu arkadaşlar. Buradan bir tepkisi olacaktır malın. Buradan gelirse eğer başka bir tepkisi olacaktır. Hem de destek bölgesiyle kesişiyor gördüğünüz gibi. Optimal girişlere de denk geliyor yani. Fibonacci seviyelerinde de denk geliyor. Şöyle bir atalım. Optimal bakın yetmiş yetmiş dokuz altı yüz on sekizde yine önemli bu seviyelerden. Yani az çok. Zaten burada şeye bakıyor olmamız lazım. Bakın dipten tepeye ben bir Fibonacci attım arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Premium discount, yani ucuzluk pahalılık bölgeleri olarak belirliyorum. Fiyatın geri döneceği yere bunun bitimini çekeceğim. Fiyat buradan geri dönerse ben bunu bu seviyeye çekeceğim. Ama fiyat buradan şöyle bir şeyler yapıp geri dönmeye başlarsa bu sefer oraya güncelleyeceğim. Şimdi bu bize neyi anlatmak istiyor peki? Bu yeşil bölgede dipten çektiğimiz zaman tepeye yeşil bölgenin içerisinde kalan arkadaşlar yapılar al diyor. Bize al diyor. Yani burada biz fiyat boşluğu, farklı yapılar vesaire bulursak mesela buradan neresi olabilir? Fiyatın oradan da döndüğünü tahmin edin. Şurada bir order block vesaire var. Bir şeyler var, tamam mı? Destek bölgeleri. Buranın altında bir fitil mitil bir şeyler bırakıp yukarı bir kırılım, bir engulf bir şeyler atarsa ben dahil olmaya çalışırım. Onun da haricinde gelsin. Buradan dönüş ararız. Hani buradan dönemiyorsa e buradan zıplar muhakkak. Ne yapacak başka? Bunlar hepsini aşağıya mı kıracak? Yok.
Peki üst tarafta neyimiz var? Bakın buralar satıcılı bölgeler arkadaşlar. Şurayı bir işte belki on yedi belki yirmi üç günlükte bir imbalance'ın fiyat boşluğu. Yani kullanılmamış engulf'un bir parçası. Onun da üstünde yine bir akümüle bölge. Bu bölgeleri tekte kırması zor arkadaşlar. Bakın yani şu bölge, bu bölge tekte, tek mumda kırılıyorsa artık yeni şeyler konuşuluyor olur yani. Başka senaryolardan bahsederiz. Boğa mı geldi diye sorarız bir kendimize yani. Burayı filan tekte kıramaz. Neden? Çünkü burası güzel bir satışın kaynağı olan, bakın güzel bir satış akümüle bölge test de edilmedi. Şu bir test değil. Şurada çok fiyat boşluğu dahil. Buranın gövdesi duruyor daha. Bir sürü satıcı. Bakın burada neyimiz vardı? Alıcılar da vardı. Terste kaldılar bu düşüşle birlikte. Maliyet için bekliyorlar. İnanın ki onun, onların pozları hala açık bekliyor. Burada zararda. Aynı zamanda bu bölge yine çok majör bir destek seviyesiyle kesişim halinde arkadaşlar. Bunu şöyle yapacak olursak yani bir S R Flip destek direnç dönüşümü olarak düşünebilirsiniz. Burası önemli bir seviye, tamam mı? Yani buradan bir satış yiyecektir. Ee, kör olmaya gerek yok. Buradan ben varsa yani olmuşsa longlarımı örterim. Eğer burayı kırarsa tekrar açarız yani, orada sıkıntı yok. Ondan sonra bir de şurada bizim destek bölgemiz vardı arkadaşlar. Kabaca çizecek olursak yine şuralarda var. Ee, ondan sonra bakın şu düşüş dalgasının bir optimal girişini atalım. Bunu böyle ters çekiyor olmak lazım. Bu şekilde yine kırmızı bölgelerde kalan yapılar bize sat diyor arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Ya bu da şurada bir aşağıya doğru marketin structure shift olduğunu da biliyoruz değil mi? Hani bunun videolarını attık. Girin bakın. En güzel stratejilerden bir tanesi. Aşağıya doğru bir M S S geliyor arkadaşlar. Aslında e, bu M S S'in geldiği yer vasıtasıyla yani bizim şuraya da çekiyor olmamız gerekebilir. Çünkü bu nasıl bir bölge? Ta buralardan düzeltmiş bir bölge. Dolayısıyla onu kıran dalgada e, burası olarak değil komple burası olarak düşünülebilir. E, şu bölgeler ne olacak arkadaşlar? E, rallilerin sona erdiği hüzünlü bir bölge haline gelebilir. Yani nihayet bu bölge. Ama bu bölgede yine satıcılı olarak çalışacaktır arkadaşlar. Burayı tek tek kıramaz. Yani buraları tek tek kırıyorsa retestinde filan longlarız. Anladınız mı? Başka şeyler konuşuluyor olur. Burayı filan kırarsa artık şuraların likiditesini ya da buradaki fiyat boşluklarını buralarda kendini eşlemeye gidiyor olabilir fiyat. kırk binler, kırk beş binler. Peki ama şu anda uzak tabii ki uzak senaryolar bunlar. Aşağıya doğru geri çekilmeler yine alım fırsatı olarak düşünebileceğim geri çekilmeler olacaktır. Bunu bir kaldıralım böyle. M S S var dedik. Market Structure Shift yüzde elli ve altında bu dalganın geri dönüşünün başladığı seviyede ben bu malı toplamaya başlarım arkadaşlar. Spot'a falan. Bu şekilde şeyler yaparım. Peki çünkü hani bu buradaki talepleri tekte yok etmek de istemeyecektir. Bir kere zıplayacaktır en kötü. Bu düşüşün optimal girişlerine kadar en kötü burada satarız yani. Ne olacak?
Peki bir de neye bakalım? D X Y'ye bakalım. Arkadaşlar D X Y'de aslında bir yükseliş bekliyorum. D X Y doların endeksi biliyorsunuz. Bunun çünkü aylık zaman diliminde şöyle bir görüntüsü var. Bakın. Yukarı doğru bir M S S'imiz geliyor. Market Structure Shift'imiz geliyor. Ondan sonra asıl yükseliş rallisinin, bu asılın dalgasının yüzde elli noktası ve aşağısı yine alım için elverişli bölgeler. Burada da aynısını iki bin on bir iki bin on yedi aralığında da yapmış. Burada çıkıyor. Gördünüz mü? Sonra geri çekiliyor. yüzde elli seviyelerine yakın bir yerden tekrar zıplamış. Şimdi neyimiz var burada? Yine bir M S S'imiz var yukarı. Ondan sonra dalgamız burası. Biz Fibonacci'mizi attık. Geri çekilme seviyelerinde yüzde elli ve aşağısında özellikle fiyat boşlukları önemli. Şimdi bakın bu engulflar, fiyat boşlukları tek başına genellikle ben inefficient sayarım. Yani verimsiz bölge sayarım. Tamam, mesela şuradaki gibi. Bakın bu fiyat boşlukları arkadaşlar bir breaker'la kesişiyor ise burayı kullanırım. Şimdi buradaki fiyat boşluğu da, e, neyle kesişiyor? Burada breaker blokla kesişiyor. Haftalıkta şurada güzel breaker'lar vesaire var. Hem de ucuzluk seviyelerine geliyor. E buradan ben bu malın bir B dalgası yapmasını beklerim yukarı doğru. Şuraları doldurmasını vesaire beklerim. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bakın en sonki engulf. Hani şurası order block olarak biliyorsunuz. Bura, buradan da satış yiyebilir. Yani bu bölgeler komple satıcılı bölgeler olacak. Oradan da artık dönüş ararız. Euro'da falan, altında Euro'da long bakarız bu buradan. Şimdi altında, altın çok bullish arkadaşlar. Altına short setup falan çizmek istemiyorum. Ben bu D X Y'nin buradaki yükselişini bir şekilde kullanacak olursam onu Euro'da shortlamayı tercih ederim. O şekilde kullanmayı tercih ederim. Çünkü altın D X Y ile birlikte yükselebilir. Öyle bir manyaklık yapar arkadaşlar. Altın bu, tamam mı? Bizim beklediğimiz girişi altın kompres yapılardı. Burayı yukarı kırdı, test etti, fırladı. Biz altında hala short aramıyor olmamız daha sağlıklı olabilir açıkçası. Peki. Yani dolar endeksi buradan zıplayabilir arkadaşlar. Eğer Forex'te takılıyorsanız bakın e, ne olacak? Euro'da poz alabiliriz. D X Y'nin vadelisi yok ne yazık ki. Onun haricinde bu doların zıplaması yine kriptoyu nasıl etkiler? Kriptoyu nasıl etkiler? Yani çok olumlu etkilemez tabii ki. Negatif de çok fazla etkilemeyebilir. Bunlar yine kendi grafiğini yapar arkadaşlar. Her şey, her şey price action, bakın bu dalgalarımız var şimdi. Yani burada Elliott'ta bakacak olursak üçüncü dalga atıyor. Bir düzeltme sonra bir son bir tepe yapar. Yapabilir yani arkadaşlar. Bakın böyle şeyler olabilir, tamam mı? Bu itki olmasa bile yine beşli bir düzeltme yapıyor belli ki. Ya da ne olabilir mesela? A, B, C de yapıyor olabilir. Bu C dalgasının, yani şu dalganın bitimine bakıyor olmak lazım. Muhtemelen bir dördüncü dalga. Ondan sonra bir son likidite temizliği. Ondan sonra ikili tepeden böyle çakış düşecekse şayet. E düşmeyecekse ne yapar? Bu itkiyi uzatır. Farklı itkiler atar yani. Öyle şeyler yapar. Neyse bu video bu kadar. Sorunuz varsa, istediğiniz mal varsa analizini yapmamı istediğiniz yorumlara yazın arkadaşlar. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.